Suriye'de de bazı gelişmeler var. Bugün Ahmet el ŞARA, Suriye Geçici Hükümeti'nin Cumhurbaşkanı, Suudi Arabistan'daydı biliyorsunuz. Suudi Arabistan çözüm ortakları. Zaten Suriye'nin toprak bütünlüğüne desteğinizi hissettik diyor Ahmet el ŞARA. Suriye'nin toprak bütünlüğüne desteğinizi hissettik demiş Suudi Arabistan yönetimine. Ya onlarla araları çok iyi. Şimdi dolayısıyla Suudi Arabistan'la ilişkileri çok iyi. Hani Trump diyor ya, Türkiye oralarda büyük abi öyle böyle, yani o kadar öyle bir rüzgar gerçekten var mı? O rüzgar sönmüş gözüküyor. O rüzgar sönmüş gözüküyor ve Suriye'den çok ciddi maddi manevi destek almaya devam ediyor Suriye yönetimi. Zaten ilk uluslararası ziyaretinde Ahmet el ŞARA Suriye'ye yaptı. Yarın da Ankara'ya gelmesi bekleniyor. Ahmet Eşşara'nın Ankara'ya gelmesi bekleniyor. Kritik bir görüşme olacak. Külliye'de buluşacaklar Sayın Cumhurbaşkanı ile mutlaka ki Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, ki kendisi aslında bir çeşit başkan yardımcısı gibi yapıyor görevini. Yani Amerikan sistemindeki Secretary of State dediğimiz Dışişleri Bakanı Secretary of State'tir. Genel sekreter, devletin genel sekreteri eşittir başkan yardımcısı. O yetkilerle donatılmıştır ve o şekilde yapar. Biraz Hakan Fidan da öyle, yani istihbarat, askeri konular, aynı zamanda dış politika falan, makro politika, yani hepsine hakim bir şekilde yapıyor işini. Eminim o da olacaktır bu görüşmede. Tabii bu görüşmeden önce Mazlum Kobani, Abdi ya da diğer adıyla bu beyefendi bir açıklama yaptı Mazlum Abdi. Kendisi SDG, Suriye Demokratik Güçler, yani oradaki aslında YPG yapısının lideri. Amerika, İngiltere ve Fransa'nın kendileriyle, yani oradaki o yapıyla Şam yönetimi arasında arabuluculuk yaptığını ifade etti. Biliyorsunuz bir bu yapı var Mazlum Abdi'nin kontrolündeki, o Kürt bölgesi diyebileceğimiz Suriye'nin kuzeyindeki bölgeden bahsediyorum. Bir de merkezi geçici hükümet var. Bu merkezi geçici hükümetle tıpkı Irak'taki gibi aslında. Zaten Türkiye'nin beka sorunu ve sıkıntısı da burada. Bu merkezi hükümetle Mazlum Abdi'nin yönettiği bölgesel yönetim, şimdilik daha bölgesel yönetim değil adı ama Irak'ta var biliyorsunuz, bir Kuzey Irak bölgesel yönetimi var. Tabelaları Kürdistan aslında. Yani oradaki bölgenin adı bu. Öyle yazıyor yani indiğiniz zaman Erbil Havalimanı'na öyle yazıyor. Bayrakları da öyle. Şimdi Mazlum Abdi demiş ki Fransa, İngiltere ve Amerika yönetimle aramızda arabuluculuk yapıyor. Detayları vermemiş ama uluslararası basına konuşuyor Mazlum Abdi. Merkezi olmayan bir devlet istiyoruz biz demiş. Ama özerklik değil. Ne demek bu? Federasyon demek.